Psikoloji bilimi ruh bilimi anlamına gelmesine rağmen arkadaşlar pozitif bir bilim dalıdır. Bunu da çeşitli deneysel yöntemlerle gerçekleştirmekteyiz. Sizce deneysel yöntemlerin yanında başka ne gibi araştırma yöntemleri vardır? Sen söyleyebilirsin.
Psikolojide kullanılan projektif ve objektif testler geldi aklıma hocam. Projektif testlerde biz skor elde edemezken objektif testlerde sayısal skor elde ediyoruz bunları danışanlara uyguladığımızda. Ee, bu da bizim danışanlar hakkındaki e, bilgilerimizi biraz daha e, güncel ve sayısal olarak elde etmemizi sağlıyor.
Mesleğinizi başkalarının beklentilerine göre değil, kendi yeteneklerinize göre seçin. Doğru tercih.